Sağa, sola, dön.
CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN 30 AĞUSTOS ZAFER BAYRAMI mesajında, önümüzdeki dönemde atacağımız yeni adımlarla ülkemizin gücüne güç katacak, Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkaracağız dedi. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu mesajında, Cumhuriyetimizin 100. yılında her alanda milletimiz için mücadele edeceğiz. Bu bizim aziz milletimize namus sözümüzdür ifadelerini kullandı. MHP'nin sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, dün defettiklerimize bugün boyun eğmeyeceğiz ifadeleri kullanıldı. İYİ Parti'nin sosyal medya hesabından paylaşılan mesajdaysa, şanlı ordumuzun Türk Silahlı Kuvvetleri Günü kutlu olsun denildi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Ankara'ya başlattığı yürüyüşten bir mesaj yayınladı.
Yürü, atıl, devir karanlığı, durma yürü, haydi ileri.
Gelecek Partisi tarafından yayınlanan mesajda, bize bırakılan bu güzel vatan için sonsuz minnetlerimizi sunuyoruz denildi. Saadet Partisi de videolu bir mesaj yayınlayarak, zafer inananlarındır ifadelerine vurgu yaptı.
Zafer, istiklale aşık olanlarındır. Şartlar ne kadar ağır olursa olsun, zafer inananlarındır.